Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi aslında bu videoyu biraz daha önce çekmem gerekiyordu ama geç kaldı yani. Diğer her şeyde olduğu gibi bu da geç kaldı. Sıfır motosiklet masrafları 2020 yılında ben hızlıca biraz size bundan bahsedeceğim. Bir de bayiden sıfır motosiklet nasıl alınıyor aslında. Bununla beraber biraz da bundan bahsedeceğim. Bayiden motosiklet almak hakikaten çok kolay. Şimdi iki şey olması lazım. Bir, bayide <laughs> motosiklet olması lazım. Biliyorsunuz şu dönemde bayilerde motosiklet, sıfır motosiklet bulmak gerçekten çok zor bir hale almış durumda. İkincisi de cebinizde hep paranızın olması gerekiyor. Tabii bu herhalde kesinlikle atlanmaması gereken bir konu. Önce şöyle bir tavsiyem var. Eğer işte bulunduğunuz ildeyse zaten hemen hızlıca gidip işte bayi arayıp ben geliyorum diyebilirsiniz. İşte şu motoru alacağım, bunu bana ayırır mısınız? Hemen geleceğim gibi bir şey söylersiniz. Bayi kesinlikle zaten size bu konuda anlayış gösterecektir ve motoru size işte belli bir süreyle ayıracaktır. Ama yok, hemen alacak durumunuz yok. Biraz beklemeniz lazım. Kredi başvurusu yapacaksınız. Kredinizin onaylanması gerekiyor. Ya da şehir dışındasınız. Paranız var. Oraya ulaşmak sizin için belli bir süre alacak. Ne bileyim, iş yerinden izin alacaksınız vesaire. Bu sizin için belli bir süre alabilir. Şehir içindeyseniz dediğim gibi herhangi bir problem yok. Bayi kısa süre içinde ayıracaktır ama bu dediğim diğer iki konu için bir bayiye kapora göndermek gerekecek. İşte bayiye söylersiniz, dersiniz ki işte 500 lira 1000 lira ben size bir kapora göndereyim. Bunu bana şu tarihe kadar ayırın. Onlar anlayış göstereceklerdir, ayıracaklardır. Çünkü kapora bir iyi niyet göstergesidir sonuçta. Neyse, her şeyi tamam hallettiniz. Krediye başvurduğunuz çıktı. Ya da şehir dışındasınız, işte oyun gideceksiniz, paranızı cebinize koydunuz. Yapmanız gereken tek bir işlem var. Bir kere hafta içi olmasına dikkat edin. Para transferini rahat yapabilmek için. Olmasa bile birçok bayinin birçok bankayla hesabı var. Hızlı bir şekilde paranızı aktarırsınız bayiye. Ama tabii bir de bunun noter işlemleri var. Yani hafta içi olmasının böyle bir avantajı var. Bakın hani ben maalesef işte cumartesi günüydü. Hani aklımızda da olmadığı için çıktık gittik ya. Dönerken valla böyle aklımda 40 tane düşünce vardı. Acaba polis çevirirse ben ya da jandarma çevirirse nasıl anlatırım? Hani gerçi elimde faturam vardı. Bayiden de bana herhangi bir problem olmayacağı söylendi ama neme lazım yani. Çok uğraşmamak lazım dendi. Laf anlatmak zor gelirdi. Doğruyu söylemek gerekirse. Ya durdurmadılar ama şansıma. İşte hafta içi olursa onun öyle bir rahatlığı olacaktır sizin açınızdan.
Paranızı bayinin hesabına aktardınız. Bayi size fatura kesiyor. Fatura keserken de sizin aldığınız motosikletin kestiği fatura üzerinden ÖTV'sini yatırıyor. Bu ÖTV'sini yatırma mevzusu önemli. Çünkü ÖTV yatmazsa faturayı kesemez. Gerçi sizlik bir konu yok. Orada size evrağını teslim ediyor faturayla beraber. İşte fabrikadan bu motorun özelliklerine dair onu işte tescilde notere verdiğiniz bir evrak var. Onu veriyor. Faturanızı veriyor. Aslında temel olarak bu kadar. Bir şey yapmayı unutmayın. Motorun sigortası, trafik sigortası. Trafik sigortası olmazsa vallahi hiçbir şey olmaz, söyleyeyim size. Yani yolda faturam var benim ya falan derseniz bile jandarma dinlemeyecektir. Yani trafik sigortası önemli. Onu söyleyeyim. Ben trafik sigortasına hazır bu rakamları anlatırken, ne yapmamız gerektiğini anlatırken ne kadar verdiğimi de söyleyeyim. 437 TL verdim. Bu iyi bir rakam çünkü bundan bir öncekinde Tracer'ı alırken 540 lira gibi bir rakam vermiştim. O yüzden yani az çıkmasına sevindim. Tabii bu benim bilmem kaçıncı motorum. Bunu daha söylemeden geçemeyeceğim. Burada bir kere 440 çıktı bu motorun ücreti haricinde. Her şey tamam, hafta içi gittiniz. Faturanızla beraber notere gidiyorsunuz. Noterdeki işlem kısa bir işlem değil, önce onu söyleyeyim. Yani mesela benim gittiğim noter boştu. Yani boş olmasına rağmen bekledim. Yani bir yarım saat 40 dakika sürüyor çünkü o işlemi tescil etmek. Hani diğer YouTube kanallarında 5 dakikalık iş falan gibi anlatılıyor ama hayır değil yani. Kontrol ediyorlar vesaire. Ondan sonra her şey oldu, bitti, tamam dediler. Size noterden o bütün evraklarınızı alıyorlar, faturanızı veriyorlar. Bu arada faturanın da fotokopisini çekiyorlar. Bir de bu ruhsatla beraber plakayı bastırmak için şoförler odasına dilekçe gibi bir şey yazıyorlar, veriyorlar. Orada sizin plakanız zaten belli oluyor. Ben notere de 207 TL verdim tescil için. Onun haricinde notere sizin vereceğiniz başka bir ücret yok. Son bir şey kalıyor. İşte o alıyorsunuz dilekçeyi. Dilekçeyle beraber çıkıyorsunuz, şoförler odasına gidiyorsunuz. Bu plaka basımı ilden ile değişiyor açıkçası. Yani bazı yerlerde 20 lira alıyorlar o bir tane plakaya. Bazı yerlerde 30 lira alıyorlar. Edirne'de bunun için 35 TL gibi bir rakam alıyorlar. 35 lira da sizin anlayacağınız ona verdim. Ama <laughs> bununla bitmiyor.
En can acıtan yerlerden birisine geliyoruz. O da MTV. Evet, devlete %37 ÖTV'yi bayıldınız. Tüm motorun üzerinden KDV'yi de bayıldınız. Devlet diyor ki dur kardeş yetmez ya diyor. Yetmez, daha da istiyor. Bir de MTV ödüyorsunuz. Ben 479 TL'de bunu ödedim. Ya şey üzücüydü. Tracer'ın MTV'sini ödemiştim. Böyle bunun da bir MTV çıkacağını unutmuştum tabii. Böyle son 4-5 gün kala falan baktım, dikkat ettim. Aa dedim ya, bunun MTV'sini ben yatırmayı unuttum. Yani ben motorun kendi ücreti haricinde ödemiş olduğum toplam rakamı size söyleyeyim. Toplamda 1158 TL gibi bir para ödemiş oldum. Bu 2020 Eylül ayı itibariyle toplamda böyle 650 cc bir motor için ödeyeceğiniz rakamın toplamı oluyor. Evet, 1158 yani ya bir şey diyemiyorum biliyor musunuz? Ben hep şey söylerim. Böyle hep araba almak istersin. Tamam mı? İşte ne bileyim motor almak istersin. Ya bu böyle bitmiyor yani. Ya belki ben buna kasko yaptırırdım ama ben 4500-5000 TL kasko ücretleri çıkıyor. Yani çok çok yani çok ödemek istemiyor insan o kadar para. İşte araba için de geçerli. Arabaya da bir alıyorsun, diyorsun ki tamam ya bitti yani, daha ne ödeyeceğim, ama aslında iş orada başlıyor. Yani ödediğimiz benzin masrafı, ödediğimiz işte sigortalar, bunları ödediğimiz KDV'ler, ÖTV'ler, bunların hepsi gerçekten birer rakam ve günün sonunda bu insanın cebinden çıkıyor. Öyle ya da böyle. Biraz yüksek ama eğer gülü seviyorsan dikenine katlanacaksın. Bunun başka tabirleri de var, kaba tabirleri. Bunları söylemek istemiyorum. Ama öyle yani. Yapacak bir şey yok. Biz de seviyoruz bu işi. Bu motorla gezme işini, motorla seyahat etme işini, motor sürme işini. Arabam da var biliyorsunuz. Ama ona rağmen motorun verdiği keyfi başka bir şeyde alamıyorum yani. Başka bir alette alamıyorum. Belki uçak sürsem alırım, bilmiyorum yani. Onu da denemedim yani. Flight Simulator haricinde. Neyse arkadaşlar, böyle yani 2020 yılında 650 cc üzeri bir motor almak isterseniz bu rakamları ödemeniz gerekiyor. Umuyorum yararlı olmuştur sizin açınızdan. Gerçekten bir kere karar verdikten sonra inanın gerisi kolaylaşıyor. O yüzden çok kafanıza takılacak bir şey yok.
Evet, bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.